Arkadaşlar merhaba. Bir süredir canlı yayınlarda bahsettiğim bu Amerika'da açıklanan verilerin aslında piyasanın öyle çok coşkulu karşıladığı gibi değil. Tam tersine aslında Fed'in mevcut para, para politikasını daha uzun süre sürdüremeyeceğine dair işaretler verdiğini paylaşmıştım, hatırlıyorsunuzdur. Hem canlı yayınlarda söylüyorum bunu hem de en son e, Cuma günü açıklanan e, istihdam verisinin üstüne Twitter'dan da yazmıştım e, Cuma akşamı. E, bu veriler piyasanın öyle coşkuyla kutlayacağı veriler değil demiştim. E, istihdam verisi düşük geldi diye işte yurt dışı borsalar, bizim borsalarımız falan bir coşmuştu hatırlarsanız Cuma günü. Aslında hikaye tam tersi. Yani enflasyon Amerika'da hızlı bir şekilde yükseliyor ama istihdam olması gereken hızda yükselmedi. E, bu durumda enflasyonu tercih edecektir Fed. Yani eğer enflasyon yukarı yönlü daha fazla zorlarsa ki bütün emtia fiyatları yukarı yönlü patladığı için bu eninde sonunda tüketici enflasyonuna çok sert bir şekilde yansıyacaktır. E, Fed'in bir numaralı görevi fiyat istikrarıdır arkadaşlar. Kim ne derse desin. Dolayısıyla enflasyon kontrolden çıkacağını gördüğü anda Fed muslukları keser, faizleri şak diye artırır. Eğer Amerikan ekonomisi toparlanmadan, daha doğrusu eski haline gelmeden, yeterince istihdam üretmeden bu hareket yaşanırsa yurt dışı piyasalarda yıkım olur. E, piyasa şu anda iki bin yirmi üçte bir faiz artışı falan bekliyor. Bence bu aptallık. iki bin yirmi üçe kalmayacaktır faiz artışı. Bence en geç iki bin yirmi ikinin ilk çeyreği veya ilk yarısında Fed faiz artıracaktır. E, tapering dediğimiz bu parasal genişlemeyi durdurup e, yavaş yavaş azaltacağım diyeceği noktaya ise benim tahminim Eylül veya Ekim ayında geleceğizdir diye düşünüyorum en geç. Orada o zaten bu açıklamanın gelme olasılığı yükseldiği anda piyasalarda soykırım başlar. E, bu nedenle de ben zaten uyarılarımı yapıyorum bununla ilgili, hatırlarsınız. E, tekrar buradan uyarmış olayım. Öyle ne alırsam alayım yukarı gitsin, coştukça coşalım, uçtukça uçalım falan, o dönem bitti arkadaşlar. O e, helikopter parasıyla diye tabir edilen bu e, sürekli çek yazıp millete dağıttıkları dönem bitti. E, bundan sonra e, enflasyon ve istihdam verilerine yönelik hareketler olacaktır. Burada da en önemli konu, ben size söyleyeyim, enflasyon. Yani Fed istediği kadar tersini söylesin. Enflasyonda böyle yüzde beş, yüzde altılı rakamları gördüğü anda e, Fed mecbur kalacaktır faiz artırmaya ve tapering yapmaya. Dolayısıyla bu da yurt dışı piyasaları e, olumsuz etkiler. Bizim gibi borsaları ise yıkar yani. E, burada bir parantez açıyorum. Bizim döviz tarafında Merkez Bankamızın net rezervlerinin ekside olduğu artık bilinen bir gerçek.
Dolayısıyla e, hala rezerv doldurmuyor olmamız bence büyük bir e, dalalet, gaflet ve dalalet. E, bu durum e, için fazla vakti kalmadı Merkez Bankası'nın. Ya bu rezervleri hiç doldurmayacak ve devalüasyon yaşayacağız. E, dolar böyle on, on iki, on üç, on beş, yirmi, yani rakamı siz koyun çünkü rezerv eksi de e, öne açık yani. Ya bu rezervi hiç doldurmayacağız ya da bu rezervi bir an önce doldurmaya başlamaları gerekiyor. Onda da dolar zaten ufak ufak yükselmeye gene başlayacaktır. Dolayısıyla bu dönem uygun fiyata dolar alabilmek için son dönem diye düşünüyorum. Bunu tabii özellikle de döviz borcu olanlar için söylüyorum. Öyle döviz borçlanayım, iş kurayım, iş büyüteyim falan, o devir bitti arkadaşlar. Bundan sonra canını kurtaran kaçacak yani, öyle söyleyeyim. Ee, yok dolar rezerv para birimini kaybediyormuş da dolar çöp olacakmış da falan. Bunlar e, bunları söyleyenler bu dediklerine uygun işlem yaparsa hepsi batacak iki yıl içinde, görürsünüz yani. E, bu nedenle de ben naçizane tavsiyem asla dövizle borçlanmayın. E, mümkünse elinizde T L nakit tutmayın. T L nakit yerine e, işte bundan yaklaşık sekiz ay önce falan şunu söylemiştim, hatırlarsınız. Bir, bir, takip edenler, düzen takip edenler vardır. Onlar kesinlikle hatırlıyordur eminim. E, cebinizde nakit tutacağınıza, nakit T L tutacağınıza ne bulursanız alın. Yani ister diş fırçası alın, ister tuvalet kağıdı alın, ister aygaz alın, ister ayçiçek yağı alın, isteyen ev alsın, isteyen araba alsın ama en kötü tercih nakit tutmaktır diyordum. Geçtiğimiz sekiz aydaki enflasyon, e, bu saydığım ürünlerin hepsindeki enflasyon benim ne kadar haklı olduğumu ortaya koydu. Bu, şu an için de e, bunun bir tık üstünü söylüyorum. Elde T L tutmak e, çok ciddi bir gaflet olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Ben kendi adıma bu şekilde hareket ediyorum. E, söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Ben kendi yaptığımı, kendi bakış açımı paylaşıyorum. Benim e, piyasadaki diğerlerinden zaten farkım bu. E, adam dolar on beş yirmi olacak diyor ama mesela kendisi muhtemelen bu söylediğine yönelik işlem yapmıyor. Çünkü yapsa elli kere batardı yani. E, ama e, ben ne yapıyorsam onu söylüyorum. Dolayısıyla e, burada yani söylenilen lafın aynı zamanda faydasını veya zararını da kendim bizzat portföyümde çekiyorum. E, görüyorum yani. E, o yüzden de bu şekilde değerlendirmek gerekiyor. Laf edenin önce kendi ettiği lafı uygulayıp uygulamadığına bakmak gerekiyor. E, şu an borsalardaki çalkalanma arkadaşlar, bunlar ön işaret fişeği. Daha tekrar işte piyasadan E, olumlu haberler gelir. Powell der ki ya biz daha henüz başlamıyoruz der. Tekrar bir coşar piyasalar. İşte kriptolar tekrar yükselir, borsalar yükselir falan. Ama bunlar arkadaşlar son son tango yani. Bitiyor. Film bitmek üzere ya. Birkaç ayınız kaldı maksimum. E, haberiniz olsun. E, özellikle yurt dışı piyasalarda da işlem yapanlar varsa e, dikkatli olmasında fayda var. Ufak ufak e, tası tarağı toplayıp e, güvenli limanlara kaçmanın vakti geldi. Güvenli liman, bahsettiğim konjüktürde güvenli liman kesinlikle altın değil, onu da söyleyeyim. E, bu ortamdaki tek güvenli liman dolar olur arkadaşlar. E, çünkü benim çizdiğim çerçevede gerçekleşirse olaylar, dolar dünyadaki her şeye karşı çok güçlü bir şekilde değer kazanacak. Yılın sonun yılın sonuna doğru başlayacak bu hareket ve e, bundan sonra bir iki yıl, üç yıl falan da devam edecek gibi bir görüntü bence var. E, bakalım inşallah yanılıyorumdur. Çünkü bu, bu senaryo bizim gibi ülkeler için kabus senaryosu arkadaşlar. Yani felaket senaryosu. E, bu konuda şundan emin olabilirsiniz. Bu konuda kesinlikle haklı çıkmak istemiyorum. Yani çünkü hepimiz çok hızlı fakirleşiriz bu durumda. E, ve e, bunu engelleyebilecek hiçbir şey de yok. Yani bu durum yaşanırsa bizim fakirleşmemizin önüne geçebilecek hiçbir şey de yok yani. E, o yüzden de e, bu olumsuz senaryo. Biliyorum piyasada umut tacirliği yapanlar, böyle sürekli iyi olacağız falan diyenler daha çok e, dinleniyor. Daha takdir görüyor falan. Çünkü umut satmak her zaman e, tercih edilir. Bu siyasette de böyledir, ekonomide de böyledir. E, ama ben hayata bakış pencerem benim realist arkadaşlar. Ben realist bir adamım. E, on sekiz yıl e, okul okudum. Bunu millete palavra sıkmak için okumadım yani. E, gördüğüm neyse, yaptığım neyse e, onu paylaşıyorum. Siyasetçi değilim zaten. Umut satmak gibi bir amacım yok. E, YouTube'dan gelecek üç beş kuruş gelir de, de e, muhtaç da değilim. O yüzden YouTube'a da hayal satmanın gereği yok. Gördüğüm şey neyse e, onu paylaşıyorum. E, benden naçizane e, dikkatli olmanızın zamanı geldi. Hatta yavaş yavaş geçmeye başlıyor. Haberiniz olsun yani. E, tabii bu şey demek değil ya işte borsadaki tüm hisseler düşecek falan filan. Zaten bazıları çöp değerinde. Yani adam e, öyle bir satmışlar ki yok pahasına. E, onlar zaten en fazla yüzde on yüzde yirmi daha düşer yani düşse düşse. E, öyle düşünün. En kötü senaryo için söylüyorum yani. Ama e, tam tersine mesela böyle balon olup uçanlar, kaçanlar, yok tahtacıların elinde olanlar falan, bunların hepsi arkadaşlar e, hakkın rahmetine çok hızlı yürüyecek. Haberiniz olsun. E, dolar tarafında da zaten e, çok net bir şekilde e, birkaç haftadır söylüyorum söylemem gerekenleri. Hatta bundan iki üç ay önce söylüyordum yedi otuzun altında alınması gerekiyor bedava diye yedi otuzun altında. E, dinleyen dinledi, dinlemeyen şu anda kafasını duvarlara vuruyor. E, şu anda söylediklerim de bundan iki yıl sonra yine dinlemeyenleri kafasını duvara vurduracaktır diye tahmin ediyorum. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Selamlar.